Gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Bir bilgi aktaracağım. Akabinde bazı gelişmeler var. İki acayip transfer ki şu anda bastırılıyor. Bir karışıklık da söz konusu derken hani Beşiktaş videomuzu bu anlamda bağlayacağız ve transferin artık son günü. Bugün bir şeyler oldu oldu olmadığı takdirde siyah beyazlar kadrosuna katmış olduğu iki taze kanla iki yeni transferle sezonu tamamlayacak. Dilerseniz önce şuradan başlayalım. Bir istatistik yapıldı. Dünyanın en büyük takımları istatistiği ve Beşiktaş Türkiye'den bu istatistikte yer alan bir takım oldu. Ama Fenerbahçe ve Galatasaray'ın ardında üç takım da bu istatistiklerde yer aldı ve Beşiktaş otuz altıncı takım olarak listeye girmiş durumda. Evet, Kartal'da neler var? Öncelikle bir Antalya'ya uzanalım. Antalyaspor maçın ardından şöyle bir konuşalım arkadaşlar. Transferde geleceğiz. Şimdi Sergen Yalçın'ın başında olduğu Antalyaspor'a karşı Beşiktaş oynadı. Duygusal bir mücadele diyebiliriz ama tabii ki profesyonellik gereği artık Sergen Hoca'nın aklı Beşiktaş'ta değil, çalıştırmış olduğu takım Antalyaspor'daydı. Ve Fenerbahçe mağlubiyetinin ardından onlar da yavaş yavaş geriye doğru adım atmaya başladılar. sekiz maçlık bir yenilmezlik periyodunun peşi sıra ilk mağlubiyet derken ikinci mağlubiyetini Beşiktaş'tan aldı. Şimdi Beşiktaş'ın hedefinde ne var? Öncelikle Ziraat Türkiye Kupası, ardından ligde üçüncülük. Niye üçüncülük? Çünkü bu şekilde ligi tamamlayabilirse Avrupa kupalarına gidebilecek. Tabii ki Ziraat Türkiye Kupası'nda kazandığı takdirde ve Süper Kupa finali de oynayacak. Bu da bir avantaj olacak. Ancak buna hazır mı, yeterli mi gibi sorularınız olacaktır ki bizler de soruyoruz. Ve yönetim kurulu eleştiri bombardımanına tutuldu desek yeridir. Ama bugün son gün, akşam pazarı panik transferleri olur mu? İki isimle Beşiktaş flört halinde görüşüyor ve bu transferlerden birini gerçekleştirmek istiyor. Fakat bir tanesi daha da geride kaldı. Dilerseniz biz bu ayrıntılara girmeyelim de bu akşama kadar neler olur neler biter bu detaylara girelim. Beşiktaş'ta e, James Rodriguez hamlesi varken bu transferden vazgeçildi. Şimdi biz böyle diyoruz. Video yayına verdikten sonra bakarsanız ki bir talaş transferi olarak kadrosuna katmış ki umarım da böyle bir şey yapmaz. Şimdi Renato Sanches ve James Rodriguez günlerdir Beşiktaş'ın gündemini meşgul ediyordu. James Rodriguez'i bilmiyorum ama Renato Sanches'i Santos yeni teknik direktörü istiyordu ve ben size dünkü videomda İki oyuncuyla ilgili geniş çaplı sağlık raporu istediğini belirtmiştim. Onlarla ilgili gelişmeler var. Eski futbolcusuyla görüşme halinde ki hani Beşiktaş'ın yeni yönetimi bir buçuk yılına geldi ve şu ana kadar sadece yapabildiği iki transfer ki biri bonservis elinde, diğeri kiralık olarak geldi. Ve Beşiktaş taraftarlarının onlardan büyük beklentileri var. Şimdi takımı toparlarlar, şaha kaldırırlar gibi düşünceleri var. Zaten bir buçuk yıllık geldiklerinden dolayı onların da başarılı bir performans sergilemesi lazım ki bir buçuk yıl sonra yeniden aday olabilsinler. Aksi takdirde uzun zamandır heves edip de başkanlığa, hani başkanlık hevesi olan Başkan Hasan Arat bu koltuğu geçici bir süre meşgul etmiş olur diye düşünüyorum. Evet, gündemde neler var? Ama şu ana kadar da Beşiktaşların beklediği o transferleri maalesef bitiremedi. Ama bitiremeyecek de anlamına gelmiyor. Şu ana kadarki görüntü bu. Artık saatler kaldı. Bu saatler içerisinde umarım akşam pazarı ve panik transferleri yapmazlar. Bu konularla ilgili sizlere dilerseniz hemen bilgiler aktarayım. Sonra eleştirileri hep beraber yaparız. Renato Sanches'ten vazgeçildi. James Rodriguez uzun zamandır gündem meşgul etti. Sizler muhteşem diyordunuz. Ben sakat bir futbolcu olduğunu sizlere aktarıyorum. Dünya futbolunu takip eden biri olarak bildiğimden dolayı aktarıyorum. Ve dediğim gibi umarım Beşiktaş böyle bir hata yapmaz gün içerisinde. Şimdi Beşiktaş kaynaklarımızdan edindiğimiz bilgiler, iki futbolcunun da sakat raporu temiz çıktığından dolayı, yani sakat çıktıklarından dolayı transferlerinden vazgeçildi. Santos'u şurada eleştirebilirim. Renato Sanches çok istedi. Niye sakat bir futbolcunun peşinde bu kadar takılı kaldı, bu kadar istedi? İşte ona bir anlam veremedim ve sessizliğini koruyan Beşiktaş bugün patlama yaptı, yaptı, yapmadığı takdirde patlayacak gibi de önümüzde duruyor. Şimdi bir iki maç tamam, göze hoş gelir, kazanırsınız ama bir de gerçek var ki kadro kalitesi şu an için yeterli olduğunu söyleyemeyiz ki. Ziraat Türkiye Kupası'na beş takım gerçekten çok ciddi takım ki Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor, Başakşehir bunlardan. Hani Trabzon diyelim, Başakşehir bunlar tamam da diğer iki takım ateş ediyor. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Şimdi James Rodriguez'in sözleşmesini Sao Paulo an itibariyle feshetti. Sakatlığından dolayı feshetti. Hani bir beklediler Beşiktaş teklifte bulunur, biraz para kazanırız diye, olmayınca sözleşmesini feshettiler ve oyuncu şu anda açıkta. Ve haliyle tabii ona şu anda kim ve haliyle tabii onu şu anda kim isterse gider ama nasıl gider? Sakat sakat gider. Umarım Beşiktaş dediğim gibi böyle bir şey yapmaz. Aynı şekilde Renato Sanches, onun da sakatlığı bulunuyor. Bu transferlerden vazgeçildi ve Beşiktaş'ta şöyle bir gelişme var. Şu anda yaşanılan gelişme.
Tükürdüğünü yalayacak mı ben de merak ediyorum. Fakat benim görüşüm, futbol şayet profesyonelce oynanılıyorsa, bir profesyonel dalsa bu gibi şeylere takılı kalmamak lazım. Neden bahsediyorum? Şimdi Beşiktaş Başkanı Hasan Arat, Beşiktaş'ı satıp bırakıp yüzüstü bırakıp giden hiçbir futbolcuyu geri almayız dedi. Böyle bir şey yok dedi. Fakat Beşiktaş'ın da ona, onun da Beşiktaş'a ihtiyacı olduğunu söyleyebiliriz. Bu bağlamda on numarada Redmond hamlesi Beşiktaş için var. Bir isim daha var arkadaşlar. Bu isim iki takımla da şu anda görüşüyor. Üçüncü takım da Beşiktaş devrede. O da merkez orta saha. Hani daha evvel de ifade ediyordum, altı numaraya da koysanız oynayan bir futbolcu. O da Senegalli bir isim. Fenerbahçe'ye ilk Fenerbahçe'ye teklif edildi. Kadro şişkinden Fenerbahçe oyuncuyla ilgilenmedi. İkinci takım Trabzonspor o konuşuyor. Şimdi Beşiktaş ki bugün içerisinde bu iki futbolcudan bir ses gelecek ama hangisinden gelecek bekleyip göreceğiz. Redmond'dan bahsedelim öncelikle. Redmond Burnley'de futbol yaşantısını sürdürüyor. Sezon başında Beşiktaş'ı yüzüstü bırakıp gitmişti. Fakat umduğunu da gittiği yerde bulamadı. Yani ülkesine ısrarla geri dönmek istedi. Döndü. Eşinin de bunda katkısı oldukça fazla. Yoksa oyuncu Beşiktaş'ta kalmak istiyordu ama biliyorsunuz evde genelde eşlerin istediği olur, dediği olur. O da eşinin sözünü dinleyerek İngiltere'ye, yani ülkesine gitti. Gitmesine gitti ama olmadı. Oynayamıyor ve şu anda kadro dışı. Yani uzun zamandır kadro dışı. Üstüne üstlük oynadığı takım ligde kalma mücadelesi veren bir takım. Tamamıyla kümeye oynayan, yani kümede kalma mücadelesi veriyor ama kümeye gidecek olan bir takım. Redmond bu takımın içinde bile yer almıyor ve Beşiktaş kendisiyle görüşmelere başladı. Muhtemel gerçekleşirse, ki şu anda sıcak görüşmeler yaptığını biliyorum, oyuncuyu kiralık olarak kadrosuna katacak. Ama Beşiktaş'ta iyi işler yaptığını hatırlayalım. O ofansın var ya, hani merkez ortası arıyor dedik ya, İşte on numara, sekiz numara bu bölgede Beşiktaş'ın ilacı olduğunu hatırlayalım arkadaşlar. Zaten siyah beyazlardan iki önemli isim ayrılınca çorap söküğü gibi gerisi geldi ki bazen taşlarla oynamamak gerekiyor. Gerisinde Papa Gueye arkadaşlar, Fenerbahçe Trabzonspor ki bugün içerisinde artık bir şeyler olacak. Oyuncu Marsilya'nın futbolcusu ve sözleşme uzatmadığı için kadro dışı bırakıldı. Sezon sonu itibariyle sözleşmesi bitecek ve oyuncu Türk takımlarına teklif edildi. İsteyenleri var mı? Var. Arabistan'dan da var. Başka yerlerden de var. Zor bir transfer gibi duruyor önümde. altı sekiz oynayabilen bir isim. Güçlü bir fiziğe sahip. Yani Beşiktaşları mutlu edecek olan bir futbolcu olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten de güzel istatistikleri var. Yani fizik anlamda oldukça güçlü, driplingleri oldukça iyi, koşabilen, mücadele azmi olan bir futbolcu ki böyle futbolcuları herkes takımında görmek ister ki Marsilya'da öyle böyle bir takım değil arkadaşlar. Haliyle bu futbolcuyla sözleşme uzatamadığından dolayı kadro dışı bırakıyorsa vardır bir sebebi diyerek yani bu transferin de gün içerisinde netlik kazanması bekleniliyor.
Beşiktaş sürpriz yapabilir diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.